Merhaba, bu bölümde Python programlama dilinde karar yapıları konusuna devam edeceğiz ve bu bölümde if deyimini ayrıntılı bir şekilde görüyor olacağız. Önceki dersimizi de hatırlatmak için buradaki kod parçasından devam edelim. Hatırlayacaksınız, if deyimi sayesinde belirli bir şarta göre belirli kod bloklarının çalışmasını ya da çalışmamasını sağlayabilirdik. Burada görüldüğü gibi Python programlama dilinde girinti adını verdiğimiz mekanizma sayesinde burada yazılan iki satır kod, on dördüncü ve on beşinci satırda yazılan kod parçaları on üçüncü satırda bulunan koşula bağlı olarak çalışmaktaydı. Eğer koşul doğruysa on dört ve on beşinci satırda bulunan kodlar, girintideki kodlar çalışacak ve daha sonra program on yedinci satırdan devam edecekti. Eğer koşul yanlışsa buradaki on dört ve on beşe program girmeyecek ve on yediden yine kaldığı yerden devam edecekti. Evet, bu tarzda işleme, yani if bloğunun içerisindeki koşulun doğru olduktan sonra programın belli bir yerden devam etme işine şartlı dallanma denilmektedir. Ve bu yapıyı da önceki dersimizde zaten görmüş olduk. Sık yapılan hataları bu derste inceleyelim. If yapısını yazarken sık yaptığımız hatalar neler olabilir? Bunları görmüş olacağız. Aynı zamanda yine if deyimine örnekler vereceğiz. O halde hemen yeni dersimize başlayalım. Şimdi if Türkçe'ye eğer olarak tercüme edilmiş. Eğer şu koşul doğruysa buradaki işlemleri gerçekleştir gibi tercüme edebiliriz. Şimdi örneğin bir sayı belirleyelim, bir değişkende sayı belirleyelim. Mesela bu on olsun. Tabii sayı şart değil. Daha sonra if dedikten sonra bizim ilk yapmamız gereken burada bir koşul sağlamak. Örneğin sayının ona eşit olma durumu. Daha sonra bu koşulu kontrol ettikten sonra iki nokta sembolü koyuyoruz. Bunun anlamı şudur aslında. İki nokta sembolünden sonra bir bloğun, bir girintinin başlayacağını söylüyoruz. Python'da buna indent yani girintileme adı veriliyor. Enter tuşuna bastığımızda zaten Visual Studio Code editörü benim için dört tane boşluk bıraktığını görüyorum. Yani benim tekrar boşluk bırakmama gerek yok. Bakın dört tane böyle küçük küçük nokta sembolü görebilirsiniz şurada. dört tane küçük küçük nokta, yani dört karakterlik boşluk bıraktı. Tamam. Her şeyi tabii P E P sekiz kuralına göre anlatacağımız için bir nevi yazım şeklinde değerlendirmiş olalım. If yazdıktan sonra mutlaka bir boşluk bırakmak lazım. Şöyle bitişik bir şekilde yazarsanız hata alırsınız. Daha sonra yine operatörler ve koşullar arasında da birer boşluk olması gerekiyor. Ayrıca yazarken kesinlikle burada boşluk bırakmıyorsunuz. Yani bu bir sintaks hatası değil. Boşluk bıraktığınızda yine programınız çalışır. Ancak güzel kod yazım tarzı değildir. P E P sekiz kurallarına aykırıdır. Bu nedenle buradaki iki nokta sembolü bitişik yazılmalı. En sık yapılan hatalarda genellikle buradaki iki nokta sembolünün unutulması olarak ifade edebiliriz. Bu iki nokta sembolünü unutmuyoruz. Daha sonra aşağı indiğimizde genellikle girintili alanı boş bırakabiliyoruz. Yani yine hizalama yönteminden buradan devam edebiliyoruz. Print örneğin şöyle yapalım. Mesela if bloğu diyelim.
Burası if bloğunun içinde olduğu belli olsun. If bloğu bir şeklinde yazalım. Bakın zaten kırmızı bir şekilde altı çizildi. Buradaki if ile aynı hizada olduğu zaman Python biliyorsunuz soldaki hizalamaya çok önem veriyor. Hatta bütün program bunun üzerinden yürüyor diyebiliriz. Dolayısıyla bu şu demek: beşinci ve altıncı satırlar ayrı birer ifadedir. Yani çoğu programlama dilinde bir ifadenin bittiğini anlatmak için biliyorsunuz noktalı virgül kullanılıyordu. Noktalı virgül olduğunda bu ifade artık tamam, bunu çalıştırabilirsin demek. Python programlama dilinde noktalı virgül yerine hizalama kullanılıyordu. Dolayısıyla bir satırın bittiğini hizalama sayesinde anlayabiliyorum. Dolayısıyla beşinci ve altıncı satırlar ayrı birer kod parçasıdır diye düşünebilirsiniz. Bu nedenle bakın burada alacağımız hata şudur. If bloğunu yazdığınızda mutlaka en az bir satır if bloğunu ilgilendirecek kod parçası yazmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Dolayısıyla bakın burada if bloğunu ilgilendirecek herhangi bir kod parçası yok. Neden yok? Çünkü girintili alan yok. Siz şimdi ilk satırı böyle yaptıktan sonra, hani bu normal satır diyelim. Daha sonra aşağıya inip bunu girintiye alırsanız olmaz. İlk satırdan itibaren girintiye başlamanız gerekiyor. Yani bu satır, şu satır if bloğuna dahil değildir. Tamam? Çünkü ilk satırdan itibaren yorumlamaya başlıyor Python programlama dili. Bu nedenle ilk satırdan itibaren buna başlamanız lazım. Ayrıca az önce de ifade ettiğimiz gibi eğer bu şekilde if bloğu tanımlayacaksanız mutlaka girintide en az bir kodunuzun olması lazım. Yoksa bu şekilde hata alırsınız. Yani programı bu şekilde bıraktığınızda doğrudan sintaks hatası alırsınız ve programınız çalışmaz. Tamam? O halde if bloğunun koşulunu yazdıktan sonra hemen girintide bir tane kod parçasını yazıyorum. Dikkat ederseniz normalde Python programlama dilinde bakın böyle bir işlem yapmadığınızda herhangi bir yerde bir karakter bile boşluk bıraksanız şöyle, bu hataya sebep oluyordu. Hatırlarsanız ta dersimizin en başlarında da söylemiştik. Boşluksuz bir şekilde aynı hizada yazmanız lazım. Yani böyle bırakılan boşluklarda kesinlikle hata alacaksınız. Ama Python'da bu if bloğunun içerisinde girintili alanda if'in bir parçası olduğunu belli etmek için bu boşluğu bilerek bırakıyoruz. Tamam. Daha sonra artık buraya if bloğunun koşulunu ilgilendiren ne kadar fazla kod yazmak istiyorsanız hepsini böyle girintide bırakmanız gerekiyor. Bakın buradaki bütün girintili alandaki kodlar hepsi çalışabilmesi için bu koşula bağlıdır. Bu koşul doğru olduğunda ancak buradaki kodlar çalışır. Örneğin hemen yazalım mesela dört beş satır kod yazdık. Bu koşulların hepsi if bloğuna bağlı olan koşullardır. Tamam. Şimdi bunu kaydedelim. Daha sonra bakın devam edelim. Şöyle Yine print if bloğu dışında diyelim. Bakın bu da if bloğu ile aynı satırda. Gördünüz mü? Şöyle silelim bunu. Bakın bir kırmızı uyarı aldık. Çok fazla boşluk bıraktığımız için bu kuralları hepsine dikkat etmemiz gerekiyor. Görüldüğü gibi on ikinci satırda yazdığım kod parçasıyla beşinci satırda yazdığım if bloğu aynı hizada bulunuyor. Yani buradaki on ikinci satır ve sonrasındaki kod parçaları buradaki koşula bağlı değil. Koşul doğru olsa da olmasa da çalışacak demek oluyor. Programımızı şöyle kaydedip çalıştıralım. Bakın görüldüğü gibi sayı ona eşit olduğu için buradaki kod parçaları tek tek çalıştırıldı. Ve en nihayetinde program on ikinci satırdan devam etti. Tamam. Şimdi buradaki koşulu yanlış yapalım. Mesela on beş diyelim şöyle. Kaydedip çalıştıralım. Bakın if bloğunu ilgilendiren bu koşul yanlış olduğu için buradaki kod parçaları çalışmadı. Dolayısıyla program on ikinci satırdan yine kaldığı yerden devam ediyor. Burada önemli olan nokta koşul doğru olsa da olmasa da buradaki kod satırları çalışmaya devam edecek. Şimdi çeşitli yöntemler deneyelim. If'in içerisinde nasıl koşullar yazdığımızda doğru olarak kabul ediliyor, buna bakalım. Mesela if'in içinde sadece true yazarsak ne olur? Kaydedip çalıştıralım. Bakın true yazdığımızda true ifadesi kesinlikle doğru olan bir ifade olduğu için her ne olursa olsun buradaki if koşulu doğru olarak çalışacaktır. Bunun yerine mesela bir yazarsak ne olur? Sadece bir yazıyoruz. Kaydedip çalıştırdığımızda true'yu zaten integer türüne cast ettiğimizde hatırlarsanız bir yanıtını alıyorduk. Dolayısıyla buraya bir yazdığımızda da yine true sonucunu alacağız ve if'in içi doğru olarak kabul edilecek. Yine aynı şekilde mesela bir eşittir bir. Bu ifade her zaman doğrudur değil mi? Görüldüğü gibi yine doğru sonuç alıyoruz. Mesela iki yazarsak bir yerine iki yazdık. Farklı bir sayı girdik. Görüldüğü gibi bakın yine doğru olarak kabul etti. Yani buraya artık hangi sayıyı yazarsanız, mesela yirmi beş yazdınız, sayısal bir ifade yazdığınızda if'in içerisi doğru olarak kabul ediliyor. Peki sıfır yazarsak ne olur? Bakın sıfır yazdığımızda görüldüğü gibi koşul yanlış oldu. Eksili bir değer yazarsak, mesela eksi beş yazdık. Kaydedip çalıştırdığımızda bakın yine doğru olarak kabul edildi. Yani sadece A karakteri yazıyoruz. Kaydedip çalıştırdığımızda yine doğru olarak kabul ediyor. Çünkü A'nın ASCII tablosundaki karşılığı neydi? doksan yedi idi ve bunu yine bir sayısal ifade olarak da doğru kabul ediyor. Yani sadece karakter yazmak zorunda değilsiniz. Yani şöyle string ifade yazdığınızda yine doğru olarak kabul edecektir. Daha sonra false yazalım. Şimdi kaydedip çalıştıralım. Görüldüğü gibi false yazdığımızda if bloğunun içerisine girmedi. Elbette mantıksal işlemler yapabilirsiniz. Yani tek koşul yazmak zorunda değilsiniz. Mesela true and True diyelim. And bağlacı ile true ve true'yu test ettiğimizde çıkan sonuç tabii ki true olduğundan yine if bloğunun içi çalışıyor. Hatırlarsanız and bağlacında bir tane false olduğu zaman sonuç false çıkıyordu. Bakın buranın sonucu false çıkacağı için dolayısıyla if bloğunun içerisine girmeyecek. Tamam. Ama bunu or bağlacıyla yapmış olsaydık bir tanesi true olduğu zaman yine içerisi true çıkacağından bakın if koşulu başarılı bir şekilde true oldu. Böylece if koşulunun şartlarını da kontrol etmiş olduk. Bakın sayısal ifade yazdığınızda, string ifade yazdığınızda şartlar hep true olarak kabul ediliyor ve dolayısıyla if'in içi yine true oluyor. Yani bakın buraya bir yazdığınızda, bir or false yazdığınızda yine bir ifadesi true kabul edildiğinden bakın yine if'in içerisine girecektir program. Tamam. Dolayısıyla sıfır yazmadığınız sürece eksili bir sayısal değer ya da artılı bir sayısal değer de girseniz yine sonuç true kabul edilecek. Hatta string ifadeler de girdiğinizde yine sonuç true olarak kabul ediliyor. Yalnızca false ya da sıfır girdiğinizde if'in içerisi false oluyor. Bazı durumlarda tabii özellikle döngüler konusunda bunu öğreneceğiz. If'in içerisine böyle bir koşula bağlı olmadan, yani sonsuz bir şekilde çalışacak doğruya ihtiyacımız olabilir. Sonsuz bir şekilde çalışacak doğru nedir? Mesela true. Yani programı kesinlikle if'in içerisine girmesini isteyebiliriz. Normalde bir koşula bağlı olduğumuzda ne yapıyoruz? Örneğin sayı büyüktür on gibi. Buradaki sayı değişkenine bağlı şeklinde if'i getiriyoruz. Ancak biz eğer sonsuz bir şekilde çalışmasını istiyorsak, her zaman çalışmasını istiyorsak o zaman buradaki bağlaçları, buradaki yöntemleri tercih edeceğiz. Tamam? Öyleyse bu dersimizde karar yapılarından if deyimini yeterince öğrenmiş olduk ve bir sürü test gerçekleştirdik. Sonraki derslerimizde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.